Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Felaket Henry ve Peter bakıcısını okuyacağız. Hadi bakalım. Felaket Henry Cadılar Bayramı'nı kutluyor. Cadılar Bayramı. Uzun zamandır beklenen o harika gün. Felaket Henry her yıl Cadılar Bayramı'nda şaşkınlıkla sevinci bir arada yaşıyordu. Koca bir gün yanaklarını tıka basa şekerlemeye doldurup felaket oyunlar oynamaya ayrılmıştı. En iyisi de bunlara kimsenin kızmamasıydı. Yaşasındı. Felaket Henry hazırlıklarını tamamlamıştı. Cephaneliğinde tuvalet kağıdı vardı. Su tabancası vardı. Tıraş köpüğü vardı. Tanrım, bu gece nasıl da oyunlar oynayacaktı. Kapıyı çaldığında kendisine bir havuç dolusu şekerlemeyi derhal vermeyen herkesi baştan aşağıya köpükle kaplayacaktı. Hele ona elma vermeye kalkanların vay haline. Felaket Henry bu tür eski kafalı yetişkinlerle nasıl başa çıkılması gerektiğini iyi bilirdi. Henry kırmızı siyah şeytan kıyafetini yatağında üzerine sermişti. Kıyafetin yanında şeytan maskesi, parlak boynuzlar, üç dişli çatal ve bir kuyruk duruyordu. Henry bunları giyince herkes korkutacaktı. He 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 diyerek şeytana bir kahkaha attı Felaket Henry. Henry diye seslendi kapının ardından cılız bir ses. Gel de ya yeni kıyafetimi gör. Hayır, hayır dedi Henry. Hadi lütfen Henry dedi küçük kardeşi mükemmel Peter. Hayır dedi Henry, işim var. Yeni kıyafetim seninkinden daha güzel olduğu için kıskanıyorsun dedi Peter. Kıskanmıyorum, kıskanmıyorum. Peter Cadılar Bayramı için ne giymişti? Arkadaşlar bu kadar. Hepinizle bay bay. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.